Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Altıncı dersten hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizleri selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Arkadaşlar, bugünkü konumuz <clears throat> tövbe etmek üzerine olacak. Allah hangi tövbeleri kabul edecek? Kimlerin tövbesini kabul edecek? Bugün ayetler ışığında e, bu konunun üzerinde biraz durmak isterim. Çünkü tövbe konusunda yanlış bildiğimiz şeyler var. Mesela çok sevdiğim bir arkadaşımla bir gün sohbet ederken şöyle söylemişti bana. Bir hoca dinlemiş, bir imamı dinlemiş. İmam vaazında demiş ki Allah'ın demiş sevdiği kullar sürekli te, sürekli günah işleyen ve sürekli tövbe eden kulları sever demiş arkadaşlar. Bu yanlış bir bilgidir. Böyle bir bilginin doğruluğu söz konusu değildir, olamaz da. Niçin olamaz? Ayetlerde tövbenin nasıl yapılması gerektiğini, Allah'ın kimlerin tövbesini kabul edeceğini çok net ve açık bir şekilde Rabbimiz bize bildiriyor. Bunu şimdi birazdan göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle tövbe ne demek arkadaşlar? Tövbe hayatımızın her anında bulunması gereken bir af dileme kurumudur. Manevi olarak temizlenmektir arkadaşlar tövbe etmek. Tövbe etmek samimi bir yöneliş, Allah'a samimi bir yöneliş ve samimi bir pişmanlık demektir. Yaptığımız hata ve günahlardan samimi olarak pişmanlık duymaktır ve yaptığımız hata ve günahların aksi yönünde bir davranış sergilemektir arkadaşlar. Bununla ilgili İbn Hanbel'de peygamberimize nispet edilen bir hadis var. Peygamberimiz tövbe etmenin nasıl olması gerektiğini, tövbenin ne olduğunu bu hadisinde açıklıyor. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, günahtan tövbe etmek, günahı terk edip bir daha ona dönmemektir. Günahı terk edip bir daha ona dönmemektir. Yani günahın aksi yönünde, aksine davranmaktır, tersi hareket etmektir arkadaşlar.
Ayetlere geçmeden önce şimdi tövbe için ne yapmak gerekli? Tövbe etmek için neler gerekli? Müfessirlerden Fahrettin Razi'nin e, tefsirinde bahsettiği bazı maddeler var. Öncelikle bu maddelerden bahsetmek isterim ben size. Fahrettin Razi Mefatihul Gayb adlı tefsirinde El-Keffal'den naklen tövbe için gerekli olan şeyleri şu şekilde maddeliyor. bir. İşlediği bu günah olan işi veya kabahati terk etmek. Bakın, tövbe için gerekli olan bir şeyi. İşlediğin o günahı terk etmek. iki. Bu günah olan işin veya kabahatin bir benzerine asla bir daha dönmemeye azmetmiş olmak. Yani günahın aksi yönde davranmak. Üç. Bütün bu şeylerin hepsini bir daha yapmaktan korkup çekinmek. İşte bunların e, hepsi tövbe için muhakkak gereklidir dedikten sonra bunları da şu şekilde açıklıyor Fahrettin Razi. Diyor ki, günahı terk şunun için gereklidir. Zira kul günah olan o işi veya kabahati terk etmezse yapıyor demektir. Ki bu durumda tövbe etmiş olmaz. İki diyor Fahrettin Razi, pişmanlık şu bakımdan lüzumludur. Çünkü pişman olmazsa yaptığı işe rızası gönlü var demektir. Bir işe razı olmak ise çok kere onu yapmayı gerektireceğinden yine tövbe etmiş olmaz. Üç. Korkuya gelince bu korku insana tövbe etmeyi emreder ve tövbe ederek bu işi kesip atmaktan başka yol olmadığını hatırlatır diyor Fahrettin Razi. Şimdi arkadaşlar Kur'an'da yedi ayet e, ben notlarıma dahil ettim. Bu yedi ayet üzerinden tövbelerin nasıl yapılması gerektiğini, Cenab-ı Allah kimlerin tövbesini kabul edeceğini açıklıyor. Bunları okuyup bahsedelim. Tahrim suresi sekizinci ayet önemli bir ayet arkadaşlar. Tahrim suresi sekizinci ayette Rabbimiz diyor ki: Ey iman edenler! Samimi bir tövbe ile Allah'a yönelin. Umulur ki Rabbiniz sizden kötülüklerinizi örter. Bakın, samimi bir tövbe ile Allah'a yönelin diyor Tahrim sekizinci ayette Rabbimiz. Burada samimi bir tevbe diye çevrilen kelime arkadaşlar, tevbeten nasuhan ifadesi samimi yöneliş, samimi tevbe olarak Bu manaya gelir. Yani diyor ki metinde Rabbimiz bize Estaizu billah ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuhan asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum diye metne devam ediyor. Burada birkaç müfessirden bu samimi tevbenin ne olduğuna dair açıklamalardan bahsetmek isterim. Zemahşeri diyor ki tefsirinde bu Tahrim sekizinci ayetle ilgili tevbe edenlerin kötülüklerinden tövbe etmeleri o şeylerin kötü olduğu içindir. Yaptığına pişman olmak da çok şiddetli bir şekilde üzülmek demektir. Kötülüklerden birine bir daha dönmemeye azmetmekte sağılmış olan sütün hayvanın memesine dönmesi nasıl mümkün değilse öylece o günaha bir daha dönmemek anlamınadır. Bütün bunları böylece içine sindirmek, yürekten tövbe etmek demektir diyor Zemahşeri. Taberi'ye bakalım. Taberi de bu tevbeten e, nasuhan ifadesini, samimi tövbeyi tefsirinde şöyle açıklıyor. Diyor ki Hazreti Ömer, İbni Mesud, İbni Abbas, Mücahit ve Dehhak'a göre ayet-i kerimede zikredilen nasuh tövbeden maksat kulun işlediği günah için tövbe etmesi ve bir daha ona dönmemesidir. Ee, Türk müfessirlerden bakalım. Ali Küçük ne diyor? Nasuh tövbenin şartlarından beş şartı sayıyor Ali Küçük bize tefsirinde. Diyor ki birincisi kişinin Allah'a yaptığı itaatsizlikten pişman olmasıdır. İkincisi Allah'a itaatsizlik yaptığını hisseden kimse hemen oyalanmadan tövbe edip günahını telafi yoluna gitmelidir. Üçüncüsü tövbe ettikten sonra günah işleyen kimse tekrar tekrar tövbe edip günah işlememelidir. Bu şekilde davranan bir kimsenin bu davranışı onun tövbesinin sahte olduğuna delildir. Bakın, sürekli günahı işleyip sürekli tövbe etmek tövbesinin sahte olduğuna bir delildir diyor Ali Küçük Hoca. Çünkü tövbenin asıl ruhu insanın işlediği günah sonrasında pişman olmasıdır. Fakat sürekli aynı günahı işleyen kimse gerçekte pişman olmamış demektir. Dördüncüsü, samimiyetle tövbe edip bir daha o günahı işlememeye azmeden kimse yine de beşeri zaaf dolayısıyla aynı günahı işlediğinde tövbe ettiği günah tazelenmiş olmaz. Lakin o kimse sonra işlediği günahından tövbe edip bu günahı tekrarlamayacağına dair daha kuvvetle azmetmelidir diyor. Beşinci ve son madde olarak diyor ki, Gerçekten Allah korkusuyla işlediği günahtan tövbe eden kimse artık o günahından haz almaz, keyif almaz. Çünkü o Allah'a itaatsizlik yapmıştır. Ve buna rağmen işlediği günahtan haz almaya devam ediyorsa, yani bu günahtan keyif alıp yine bu günahları işlemeye devam ediyorsa, bu onun kalbinde Allah korkusunun henüz kök salmadığının işaretidir diyor Ali Küçük. Profesör Mehmet Okuyan tefsirinde bu tevbeten nasuhan ifadesini, yani nasuh tövbeyi şöyle açıklıyor. Anlaşılıyor ki nasuh tövbesi çok samimi bir dönüş manasında daha önce işlenen günahlara bir daha dönmemeyi öğütleyip bunu sağlam, bunu sağlayan samimi bir içerik arz etmektedir. Nasuh tövbesi günahlara ara verip daha sonra günaha devam etmek değil, aksine ilgili günaha bir daha asla dönmemek üzere ve samimiyetle Yüce Allah'a söz verip onun prensiplerine dönüştür. Bu durumu Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şu şekilde beyan etmektedir. Kulun yapmış olduğu günaha pişmanlık duyması, Allah'a özrünü arz edip sonra da sütün memeye geri dönmediği gibi o günaha bir daha dönmemesidir. Şimdi ayetlere devam edelim yine. Bakalım tövbeyi nasıl yapmak gerekiyor. Nahl suresi yüz on dokuzuncu ayette şöyle söylüyor Rabbimiz. Sonra şüphesiz ki Rabbin cahillik sebebiyle kötülük yapan, sonra da bunun ardından tövbe edip kendilerini düzeltenleri bağışlayacaktır. Şüphesiz ki tövbe ettikten sonra Rabbin elbette çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Bakın ayette kendilerini düzeltenleri bağışlayacaktır diyor. Yani tövbe ettikten sonra bir daha o günaha yönelmemeye çalışmaktır asıl mesele. Nisa suresi yüz onuncu ayette kim bir kötülük yaparsa veya nefsine haksızlık eder de sonra Allah'tan bağışlanma dilerse Allah'ı çok bağışlayıcı, çok merhametli olacaktır. En'am suresi elli dördüncü ayete bakalım. Ayetlerimize inananlar sana geldiğinde onlara de ki, selam üzerinize olsun. Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazmıştır. Harikulade bir e, müjde cümlesi bu arkadaşlar. Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazmıştır. Gerçek şu ki sizden kim bilmeyerek bir kötülük yapar, sonra ardından tövbe edip kendisini düzeltirse o çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Ayette kim bilmeyerek bir kötülük yapar ifadesi var. Ee, bir sonraki ayetin peşinden bu bilmeyerek kötülük yapmak nasıl bir şey?
Bunu açıklayacağım arkadaşlar. <clears throat> Nisa on yedi ve on sekizinci ayetlere baktığımızda Rabbimiz bize şöyle buyuruyor. Allah'ın kabul edeceği tövbe, bakın, Allah'ın kabul edeceği tövbe sadece bilmeden kötülük edip sonra hemen tövbe edenlerin tövbesidir. İşte Allah bunların tövbesini kabul eder. Arkadaşlar burayı tekrar okumak isterim. Allah'ın kabul edeceği tövbe sadece bilmeden kötülük edip sonra hemen tövbe edenlerin tövbesidir. İşte Allah bunların tövbesini kabul eder. Allah bilendir, doğru hüküm verendir. Kötülükleri sürekli yapıp da içlerinden birine ölüm gelip çatınca ben şimdi tövbe ettim diyenler ile kafir olarak ölmekte olanlar için kabul edilecek tövbe yoktur. Arkadaşlar ayette geçen bilmeden kötülük edip ifadesi, yani bilmeden günaha girmek nasıl bir şey? Diyanet İşleri Başkanlığı tefsirinde bunun için diyor ki, ayette geçen bilmeden ifadesi yapılanın kötülük veya günah olduğunu bilmeden manasında olmayıp bildiği halde iradesine hakim olamayan, bilgisini uygulamayan, nefsine uyup kötülük yapan anlamında kullanılmıştır diyor Diyanet İşleri Başkanlığı. Son ayete bak, son ayete bakacak olursak Ali İmran yüz otuz beşinci ayette onlar bir çirkinlik yaptıklarında veya kendilerine haksızlık ettiklerinde Allah'ı hatırlayıp günahlarından dolayı hemen bağışlanma dilerler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Onlar işledikleri kötüler, kötülüklerde bilerek ısrar etmezler. Onlar işledikleri kötülüklerde bilerek ısrar etmezler diyor Rabbimiz. Yani günahta ısrar etmemek, tövbe etmenin ana meselesini oluşturuyor arkadaşlar. Tabi günahta ısrar etmememiz gerekiyor. Öncelikle tövbe etmemek, tövbe etmek için samimi bir yönelişle Cenab-ı Allah'a yönelmemiz gerekiyor. Allah'ın rahmetinden de ümit kesmememiz gerekiyor arkadaşlar. Zümer suresi elli üçüncü ayette Rabbimiz diyor ki, de ki Allah şöyle buyuruyor. Ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım! Allah'ın merhametinden ümit kesmeyin. Şüphesiz ki Allah bütün günahları bağışlayabilir. Şüphesiz ki o çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Bakın, Allah'ın merhametinden ümit kesmeyeceğiz. Çünkü Allah bütün günahları bağışlayabilir. Ama burada bir parantez açalım. Allah şirk haricinde, kendisine ortak koşulmasının haricindeki bütün günahları dilediği kimse için bağışlayabilir arkadaşlar. Nisa suresi kırk sekiz ve yüz on altıncı ayetler buna delildir. Rabbimiz bu ayetlerde dilediği kimse için şirk hariç bütün günahları bağışlayabileceğinin müjdesini bizlere veriyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. İnsan e, tamam Allah'ın rahmetinden, Zümer suresindeki ayete göre Allah'ın rahmetinden ümit kesmememiz gerekiyor. Kesmemeliyiz de ama şeytanın da bizi Allah'ın rahmetine güvendirip sürekli günahlara sokmasına da e, e, izin vermememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şeytan insana ya bir kereden bir şey olmaz, yap, Allah affedicidir, affeder diye o günaha sürekli sürekli seni teşvik eder, vesvese verir. Tabi Rabbimiz de bunu bildiğinden dolayı Fatır Suresi ve Lokman Suresindeki ayetlerde, Fatır Suresi beş ve Lokman Suresi otuz üçüncü ayetlerde insanı uyarıyor ve bizlere diyor ki dünya hayatı sakın sizi aldatmasın ve o çok aldatıcı şeytan sakın sizi Allah ile aldatmasın. Şeytanın insanı Allah ile aldatması, onun rahmetine çokça güvendirip sürekli günahlara e, teşvik etmesidir arkadaşlar. Şimdi tövbe ile ilgili birkaç hadis de zikretmek isterim Peygamberimizden. Buhari'de ve Tirmizi ve İbn-i Mace'de geçen bir hadisi şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. Vallahi ben günde yetmiş defadan fazla Allah'tan beni bağışlamasını diler, istiğfar ederim. Yine Müslim'de geçen bir e, hadiste benim de kalbime gaflet çöküyor. Ben de Allah'a günde yüz defa istiğfar ediyorum diyor arkadaşlar. Hadislerde geçen yetmiş defa ve yüz defa rakamlarına takılmamak lazım. Bunlar çokluk ifade eden, yani Peygamberimizin devamlı çokça tövbe ettiğini söylediği hadislerdir bunlar. Peki Peygamberimizin tövbeye ihtiyacı var mıydı? Çünkü Fetih Suresi ikinci ayette Allah Peygamberimizin geçmiş ve gelecek günahlarını affettiğini söylüyor. Buna rağmen Peygamberimiz yine de af dileme kurumunun af dileme kurumunu hayatının merkezine almış vaziyette. Bize de bir örneklik teşkil ediyor arkadaşlar.
Yine Buhari ve Müslim'de geçen bir hadiste şöyle söylüyor Peygamberimiz: kulunun tövbe etmesinden dolayı Allahu Teala'nın duyduğu memnuniyet sizden birinin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden çok daha fazladır. Bakın, hadis-i şerifte söylenmek istenen Allah kulunun tövbe etmesinden memnuniyet duyuyormuş arkadaşlar. Bu ne kadar güzel bir şey. Ama ayetlerde de ifade ettiğimiz üzere hani hangi tövbeler, bunları da aklımızın bir köşesinden çıkarmamak gerekiyor. Günaha tekrar yönelmemek üzere edilen tövbeler. Günaha tekrar ve tekrar bulaşmamaya özen göstermek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar e, tövbede bir de arkadaşlar tövbe etmek bir ispat gerektirir. İmanın bir göstergesidir ve bunu ispat etmek gerekir. Öyle son ana gelince veya korkudan yapılan tövbenin hiçbir ehemmiyeti yoktur. Rabbimiz bize Firavun örneği üzerinden son anda yapılan tövbelerin kabul edilmeyeceğini e, anlatıyor arkadaşlar. Yunus suresi doksan doksan birinci ayette Firavun örneği var. Şöyle ki diyor ki biz İsrailoğullarını denizden geçirmiştik de Firavun ve askerleri haksızlık etmek ve saldırmak üzere onları takip etmişti. Sonunda denizde boğulma zamanı gelince Firavun, İsrailoğullarının inandığı ilahtan başka ilah olmadığına ben de iman ettim, ben de Müslümanlardanım demişti. Ona şöyle denmişti: şimdi mi iman ettin? Oysa daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Bakın. Boğulma esnasında Firavun iman ettiğini söylüyor. İsrailoğullarının inandığı Allah'a ben de inandım diyor. Rabbimiz diyor ki şimdi mi? Şimdi mi iman ettin? Bunun ispatı nasıl olacak? İspat etmek için bir zamanın yok. O yüzden son anda yapılan tövbe hiçbir ehemmiyet teşkil etmiyor arkadaşlar. Bu Firavun örneğiyle ilgili İmam-ı Maturidi tefsirinde şöyle söylüyor, yazıyor. O anda Firavun'un yaptığı iman iki sebepten dolayı kabul edilmemişti. Birincisi, muhtemeldir ki o ümidini kaybettiği ve ölüm korkusunu yaşadığı için iman etmişti. Bu ise gerçek iman değil, belayı gidermek için yapılan imandı. İkincisi, iman ve İslam ruhu, nefsi Allah'a teslim etmektir. İnsan ruhu bedeninden çıkarken iman ettiğinde kendini Allah'a teslim etmiş olmaz. Çünkü canı artık kendi elinde değildir. İşte bundan dolayı böyle bir zamanda ölümün gelip dayandığı bir vakitte yapılan iman kabul edilmez.
Profesör Mehmet Okuyan Hoca şöyle söylüyor. Yüce Allah ölüm anındaki tövbeyi kabul etmeyeceğini bildirmektedir. Çünkü bu tür tövbe girişimlerinin samimi olup olmadığının ispat edilme imkanı yoktur. İman iddiası eğer salih amellerle desteklenmez veya ispat edilmezse o inanç iman adını alma, alamaz. Dolayısıyla Firavun'un da ölüm anındaki iman ettiğine dair sözünü ispat etme zamanı kalmadığı için tövbesi kabul edilmemiştir. Arkadaşlar yine Mü'min suresi ve Nisa suresinde de son anda yapılacak tövbenin kabul etmeyeceğini Rabbimiz bizlere bildiriyor. Diyor ki Mü'min suresi seksen dört seksen beşinci ayetlerde ağır azabımızı gördükleri zaman tek olan Allah'a inandık ve ona ortak koştuğumuz şeyleri inkar ettik derler. Allah'ın kulları hakkında süre gelen kanunu olarak azabımızı gördükleri zaman o anki imanları kendilerine yarar sağlamayacaktır. Nisa suresi on sekizinci ayet şöyle söylüyor. Kötülükleri sürekli yapıp da içlerinden birine ölüm gelip çatınca ben şimdi tövbe ettim diyenler ile kafir olarak ölmekte olanlar için kabul edilecek tövbe yoktur diyor Rabbimiz. Zaten son anda yapılacak tövbenin kabul edilmeyeceği ile ilgili de Müslim'de geçen Peygamberimizin bir hadisi var. Diyor ki bir kimse kıyamet kopmadan evvel tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Yani kıyamet esnasında o son anda yapılacak tövbe kabul olmaz diyor. Ee, Tirmizi'de geçen e, bir rivayette de bir kul can çekişmeye başlamadıkça Allahu Teala onun tövbesini kabul eder. Can çekişmeye başlamadan önce, can boğaza dayanmadan önce tövbenin yapılması gerektiği üzerinde duran bir hadis Peygamberimizden nakledilen. Arkadaşlar, e, yani işin sonucu şu arkadaşlar, yani işin özeti şu: Rabbimiz bize aslında tövbe kapısını her zaman açık bırakıyor arkadaşlar. Çünkü hayatımızın her anında olması gereken, hayatımızın merkezinde olan bir kurumdur tövbe kurumu, af dileme kurumu. Çünkü Allah'ın rahmetine, Allah'ın mağfiretine ihtiyacımız vardır arkadaşlar. Zaten Rabbimiz tövbeleri kabul etmek istediğini de bizzat apaçık Nisa suresinin yirmi yedinci ayetinde bize söylüyor. Diyor ki Allah sizin tövbenizi kabul etmek istiyor. Bu ayeti açıklar nitelikte Peygamberimizin de çok güzel bir hadisi var. Diyor ki Müslim'de geçen rivayette Allah Teala gündüz günah işleyenlerin tövbe etmesi için gece mağfiret elini uzatır.
Gece günah işleyenlerin tövbe etmesi için de gündüz mağfiret elini uzatır. Kıyamet kopuncaya kadar bu durum böyle devam eder. Yani Allah tövbeleri kabul etmek ister diyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Nisa suresi yirmi yedinci ayeti çok güzel açıklıyor bu hadisi şerif. Arkadaşlar, Rabbim bizleri samimi bir yöneliş ile, samimi bir tövbe ile Allah'a yönelen kullardan eylesin. Rabbim vahyi anlayanlardan, yaşayanlardan ve yaşatanlardan eylesin bizleri. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Kalın sağlıcakla.